İş Dünyası'nda tekrar birlikteyiz. Şimdi bu bölümde Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Başkanı Burak Uyguner'i stüdyoda ağırlıyoruz. Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Nasıl gidiyor sektörde işler diye sorarak başlayayım mı? Yani iki bin yirmi dörde girerken neler öngörüyordunuz, neler bekliyordunuz, bu beklentiler ne kadar karşılandı, ne kadar karşılanmadı, içinden geçtiğimiz süreçte sektörün karşılaştığı zorluklar ve sıkıntılar ve varsa elbette çözüm önerileriniz neler? Buyurun.
Biz iki bin yirmi dördün zor bir yıl olacağını biraz tahmin ediyorduk aslında. Çünkü bildiğiniz gibi yani Rusya'da Rusya-Ukrayna arasındaki savaş aşağı yukarı üç yılın üçüncü yılına yaklaşıyor.
Tabii.
İki iyi müşterimizin savaş halinde olması zaten istemediğimiz bir durum. E bundan dolayı bunun enerji fiyatlarına olan baskısı diğer bir büyük pazarımız olan Avrupa'da e, enflasyonu körüklüyor ve insanların kendi lükslerine harcadıkları paraların biraz azalmasına sebep veriyor. Yani Avrupalılar bize göre daha tutumlu insanlar, daha az satın alıyorlar.
Dış talep azalıyor dolayısıyla.
Azalıyor. E, bundan dolayı talebin daralacağını biliyorduk. E, İçeride de enflasyonla mücadelemiz var. Faiz, faizlerin yüksek olması durumu var ki bu hiçbir sanayicinin veya tüccarın tercihi değildir. Siz de iyi biliyorsunuz. Yani birçok birçok negatiflik bu sene evet var. iki bin yirmi beş iyi olsun diyoruz. Senenin geri kalanından açıkçası yani bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. İhracat rakamlarımız işte Ocak-Ağustos rakamları geldi. yüzde yirmi gibi bir düşüş var aşağı yukarı. Deri ve deri mamulleri.
Bu beklediğiniz oranda bir düşüş mü yoksa onu aşan veya altında kalan bir oran mı oldu?
Aslında, aslında, aslında düşüşümüzün hızı biraz kesildi.
Ne dersin? Hı.
Sene başında biraz daha daha yüksek rakamlardaydık. Şimdi işte bu, bu buralarda herhalde seneyi de bu düşüşlerde bitireceğiz. Biz Türkiye'nin deri ihracatını dört kolda inceleriz. Yani bir tane bir tanesi ayakkabıdır.
Evet.
Diğeri saraciye yani çanta kemerdir. E, konfeksiyon ve biz tabakhanelerin deri olarak yaptığı ihracatlara bakarız. E, en çok düşüş ayakkabı sektöründe yüzde yirmi altı, Saraciye'de yüzde on yedi buçuk, e, deri ve kürkte, deri kürk konfeksiyonda da yüzde yirmi dört bir düşüş var. Bizim tabakhane tarafında yüzde sıfır nokta yedi bir düşüş var.
Hı.
E, biz seneyi biraz daha iyi götürmüşüz. Bizimse yani kendi özelimizdeki en büyük problemimiz biliyorsunuz Türkiye'ye çok ciddi miktarda canlı hayvan geliyor.
Evet.
E, bu canlı hayvan derisiyle beraber geliyor. Bizim kendi memleketimizdeki deriden karakteristik özellikler olarak çok farklı hayvanlar bunlar. Yani bunlar genelde e, Güney Amerika kökenli hayvanlar ve bizim işlemeyi tercih etmediğimiz e, Cilt kalitesi düşük hayvanlar değil diyelim. E bu da bizim işlerimizi çok etkiliyor. Yani Antepli baklavacıların elinden fıstığı alıp yer fıstığı veriyoruz. Aynı baklavayı yapın diyoruz gibi böyle bir şey örneklemek gerekirse ben...
Dolayısıyla kalite standartlarının Türkiye'nin deri üretimindeki kalite standartlarıyla eşleşmeyen e, deri kalitesinde hayvanlar mı ithal ediliyor?
E, evet yani bizim Anadolu'nun bir hayvanı var. Ee, Anadolu'da doğup, doğup büyüyen hayvan. E, bunun cilt kalitesi on sekiz aylıkken Güney Amerika'dan gelen bir hayvana göre çok daha kaliteli, çok hı hı. daha temiz. E, bu da bizim yaptığımız bitmiş ürünün kalitesini direkt olarak etkiliyor. E, onun için ama tabii ki enflasyonla mücadele ediyoruz. Bugün et fiyatı tabii ki bizim deri fiyatımızdan çok daha önde. E, Türkiye canlı hayvan yetiştirmek için çok rekabetçi bir ülke değil. Çünkü yağış az düşüyor, mera alanımız az. E, otumuzun kalori değeri Güney Amerika'ya veya meracılığın kuvvetli olduğu ülkelere göre otumuzun kalori değeri düşük. E, onun için e, çok rekabetçi değil belki de Türkiye'de hayvan yetiştirmek. Ama şöyle de bir durum var. Gıda çok stratejik de bir mevzu. Çok da ithalata bağımlı olmasak sanki bizim için daha iyi olur gibi.
Evet. Yani sadece deri sektörü için değil ama gıda <laughs> genel sektörü tarafında da e, biraz kendi kendine yetebiliyor olmak da önemli zannediyorum.
Evet.
Herhalde oraya doğru da gideceğiz.
Kesinlikle öyle.
Şimdi Türkiye'de deri sanayinin e, ekonomik potansiyeliyle ilgili de e, merakım var.
Kesin.
Ne kadarlık bir, ne ekonomik büyüklük olarak nasıl bir sektöre bakıyoruz? Ben hani yurt dışında çok e, bulunup gidip geldim, hatta bir dönem yaşadım. Türk derisi hakikaten herkesin arayıp e, bulup ve parasını da ödediği kalitede derilerdi. Ama son yıllarda biraz sanki azalma olduğunu görüyorum ben de. Bunun sebeplerini merak ediyorum. Bunlar yoksa sadece münferit e, deneyimler mi merak ediyorum. Ne dersiniz? Bana mı denk geliyor yoksa e, biraz sanki e, sayıca azaldı mı?
Yani takip ediyorsunuzdur, deri pek moda değil. Yani eskiden deri çok modaydı. Hepimizin bir deri ceketi vardı. Artık alternatif te- te- teknik tekstiller o kadar gelişti ki özellikle giyim tarafında e, bir deri ceket biraz moda olmaktan çıktı. E, kürklü kürk, havalar çok ısındı artık, böyle double face tipi e, evet. Kürk süet ceketler falan giyebileceğimiz ortamlar en azından Türkiye'de yok veya gün, gün sayısı çok sınırlı. Biraz deri moda değil. Bunun dışında da şöyle de bir şey var. Dünyada bir deriyi de itibarsızlaştırma çalışması da var. Ee, işte deri çevreci değil, işte deri e, İşte deri iyi değil, deri kullanmayalım, deriden uzak.
Biraz vegana yönelik bir dönüş de var herhalde, onu kastediyorsun.
Evet, evet. Tabii ki bu vegan ürünlerin de ne kadar vegan olduğu tartışılır. Şimdi vegan deri diyorsunuz. Yani petrol derivatifinden elde edilmiş bir non-woven'ın üstüne dökülmüş poliüretan ne kadar vegan? Bunu, bunu da tartışmamız lazım. Hani biraz greenwashing de burada yok değil, var.
Anladım.
Ama bir deriye itibarsızlaştırma çalışması var. Ben bunu biraz da şöyle yorumluyorum. Biraz kırmızı ete ve besi hayvanlarına karşı dünyada bir lobi var. Ve bu lobi e, kırmızı ete ve e, besi hayvanlarına şey etmektense, e, muhalefet yapmaktansa deriye yapıyor. Çünkü deri deri et, et endüstrisine göre görece daha zayıf bir endüstri. Anlatabiliyor muyum? Bunun dışında et endüstrisi dünyada hep büyük şirketlerin elinde, dev kocaman milyar dolar cirolu şirketler var. E, deri sektörü daha e, aile şirketleri, daha ufak cirolu şirketler ve bunlara birazcık e, bunlara muhalefet yapmak biraz daha kolay diyeyim. E, bizim onların olduğu kadar büyük e, medya bütçelerimiz yok bunlarla karşılıklı mücadele etmek için filan gibi.
Peki.
Hani deriyi az görmenizin sebebi biraz da bu.
E, anlıyorum. Şimdi Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat ve Sürdürülebilirlik noktasına da biraz değinelim. E, bu tarafta deri, yani sürdürülebilir deri üretimi açısından Türkiye nerede, neler yapılıyor, e, ne tür çalışmalar var e, bizim de takip edebileceğimiz ve belki bir sonraki buluşmamızda şu vardı ne oldu diye sorabileceğimiz.
Şimdi Türkiye Deri Sanayicileri Derneği olarak biz sektörümüz, sektörümüzdeki bu değişimlere firmalarımızı hazırlamak için e, değişik çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela bu sene bir Life Cycle Assessment şey yaptık, programı yaptık. on on beş tane tabakhanemizin karbon ayak, karbon ayak izini ölçtük. E, görece nasıl çıkıyor diye. Bunu pek dünyada pek kimse ölçmüyor. E, yani münferit olarak şirketler ölçüyor ama böyle biz daha ufak şirketlerin bunu yapmasını sağladık. Böyle bir URGE projesi altında.
Peki.
E, verilerimiz de gayet iyi çıktı. Avrupa, Avrupa Birliği'nin bu yeni uygulayacağı yasalar çerçevesinde artık sadece iyi ve ucuz üreten değil, çevreyle daha barışık üreten ve bunları daha iyi belgeleyip takip eden. Yani eskiden biz hayvanı mezbadan ürüne takip ederdik. Şimdi besi çiftliğinden, otladığı meradan e, ürüne takip edeceğiz.
Ürün.
Bunu bu yani Avrupa Birliği'nin sorduğu bu. Sen bu ürünü yaparken aldığın ham madde yetişirken orman kesildi mi?
Tabii.
Avrupa bunu sorguluyor. iki bin yirmi beş Ocak'tan itibaren sorgulamaya başlayacak.
Ve biz buna hazırlıklı mıyız?
Biz buna hazırlıklıyız. Çünkü bizim memleketimizde yani ormansızlaştırmayla yetişmiş bir hayvan varlığı yok. Yani biz orman kesmiyoruz mera alanını açmak için. Bu, bu, bu daha çok Güney Amerika ülkeleri için problem.
Sadece orman açısından demiyorum ama hani Avrupa Birliği'nin koyduğu kriterlerin bir bütün olarak baktığınızda ne kadarına Türk deri sektörü Hazırlıklı halde şu an?
Türk deri sektörü tabakhaneler olarak buna hazırlıklı. İzlenebilirlik açısından tabii ki bizim de biraz daha kendimizi geliştirmemiz gereken yerler var. Ee, ama ithalatla gelen derimizin zaten menşeini biliyoruz. Kendi memleketimizdeki derinin nerelerde yetiştiğini izleyebiliyoruz. Hı hı. Bunun dışında tabakhanelerimizin büyük bir kısmının da Leather Working Group akreditasyonları var. Yani bunlar da bizim çevreye olan etkimizi, çevreye olan etkimizi ölçüyorlar.
Deri işleme
Ee, o yönden biz tabakhane tarafı olarak son derece hazırlıklıyız.
hazır.
Sosyal uygunluklarımız açısından hep bütün bütün bu konularda çalışmalarımızı hiç aralıksız sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyoruz. Vallahi süremizin de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü birazdan borsa kapanacak. on beş saniyemiz var. Gongu duyacağız. Stres yapmıyorum. Gong çalınca böyle bazen ben de irkiliyorum ama Burak Uyguner. Çok teşekkür ediyorum efendim. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Başkanı bu bölümde bana eşlik etti. BIST yüzde bugün şöyle bir bakıyorum yine dokuz bin dokuz yüz.